Herkese merhabalar. Yeni bir eğitim videosu ile sizlerleyiz. Bugünkü eğitimimizde sizlerle beraber çalışan kaydı oluşturacağız. Bunun için öncelikle listeler sekmesinden çalışanlara giderek yeni butonuna tıklıyoruz. Böylece karşımıza çalışan ekranı geliyor. Bu ekranda yıldızlı alanları doldurmak zorundayız. Geri kalan alanları ise doldurup doldurmamak size kalmış bir durum. Ayrıca alan adlarının üzerlerine geldiğimizde o alanlara neler yazmamız gerektiğini, o alanları nasıl doldurmamız gerektiğini anlatan bilgi kutucukları yer alıyor. Bizim bu ekranda öncelikle yapmamız gereken şey ise uyarlanmış formumuzu seçmek. Çünkü bizim seçtiğimiz her forma göre dolduracağımız alanlar değişiklik göstermekte. Ben burada formumu seçiyorum. Ve gördüğünüz üzere doldurmam gereken alanlar, ekranım tamamıyla değişti. Öncelikle burada çalışanımızın ad ve soyad bilgilerini yazıyoruz. Ve gördüğünüz üzere biz çalışan adını yazdıktan sonra ilk harfler ve çalışan kimliği alanı NetSuite tarafından otomatik olarak dolduruldu. Fakat isterseniz otomatik seçeneğini iptal ederek çalışan kimliğini kendiniz de belirleyebilirsiniz. Buradan çalışanınızın cinsiyetini yazabilirsiniz. Çalışanınızın iş ünvanını girebilirsiniz ve takip etmesi için varsa eğer bir süpervizör de buradan seçebilirsiniz. Eğer çalışan ile ilgili eklemek istediğiniz notlar var ise notlar alanına bunu yazabilirsiniz ve çalışanınızın resmini bu sisteme de ekleyebilirsiniz. Alt tarafta ise iletişim kısmı var. Yani burada çalışanınıza ait iletişim bilgilerini doldurabilirsiniz. Varsa bir cep telefonu, ev telefonu, ofis veya normal bir telefon, faks numarası, yani aklınıza gelebilecek aslında her türlü iletişim bilgilerini burada doldurabilirsiniz. Adres kısmına tıkladığımızda şu an biz bir şey yazamıyoruz. Çünkü adres kısmını birazdan aşağıda doldurduğumuzda otomatik olarak NetSuite burayı eşleştirecek. Sınıflandırma alanında ise burada çalışanımızın bağlı olduğu ana şirket seçimini yapıyoruz. Ve çalıştığı şirketin hangi sektörde, hangi departmanda çalıştığına dair buradan departman seçimi yapıyoruz. E, varsa eğer sınıf veya konum seçimi de yapabiliriz. İletişim kısmında ise buradan çalışanınız ile ilgili e, dosya ekleyebilirsiniz veya kullanıcı notları ekleyebilirsiniz. Adres alanında ise burada çalışanınızın adres bilgilerini girebilirsiniz. Şimdi örnek olması için beraber giriyoruz.
Buradan ekle dediğimizde gördüğünüz üzere adresimiz otomatik olarak eşleştirildi. İnsan kaynakları kısmında ise çalışanınıza ait tüm detay bilgileri görebilir ve girebilirsiniz. Yani buradaki bilgiler iş bilgileri olabilir, gider ve satın alma bilgileri olabilir, çalışanınızın ikamet durumu gibi bilgileri veya acil durumda hangi kişilerin aranması gerekiyorsa adresleri, iletişim numaraları, eğitim bilgileri, kişisel medeni hal bilgileri. Yani aklınıza gelebilecek aslında gerek şirket için gerek de çalışanınızın kendi özel hayatı ile ilgili tüm bilgilerine buradan erişebilirsiniz. Doğrudan mevduat, süre takip, erişim gibi alanlarda ise çalışanınıza yetki verebilir, çalışanınızın hesaplarını takip edebilirsiniz. Sistem bilgilerini etkinleştirebilir veya etkinleştirmeyebilirsiniz. Banka ödeme ayrıntılarını da buradan görebilirsiniz. Ve son olarak kaydet butonuna tıklayarak çalışan kaydımızı tamamlıyoruz. Gördüğünüz üzere ekranın yukarısına onay kutucuğu geldi ve çalışan kaydımız başarıyla oluşturuldu. NetSuite eğitimlerimizin devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.